Çeksene kanka. Bak Yavuz, çeksene kanka. Canlar az kaldı. Film kopacak akşama. Yatağı gösterme bak, katlanır. Bahadır abi az kaldı abi.
Az falan kalmadı Bahadır abi. Daha iki saat, saat.
Vay benim hayallerim. Şu halimize bir bakın ya. Bahadır abi. Vay benim. Maşallah, teşekkür ederim canlarım. Akşama yıkadıktan... Gidiyorsun. Ciao. Ciao. Bu adam nereden çıktı kanka, ben de bilmiyorum nereden çıktı. Nasip olursa bu akşam ilk önce yıkadıktan sonra e, tüm halini paylaşmadığım Dorse'yi de paylaşacağım. Keyfin yerinde. Vallahi kanka her şey yavaş yavaş oturduğu için keyfim tabii ki yerinde. Şükür olsun. Eksiklerimiz var. Haftaya bir daha geleceğiz. Haftaya bir daha geleceğiz. Sis lambalarımız geliyor tekrardan yurt dışından. Sis lambalarımız bağlanacak. Tepe sisler, borunun arkasına sis gelecek. Onlar bağlanacak. Bu akşam yani birkaç eksikle Koçkar'dan ayrılacağız. Çarşamba bekle çarşambayı. Abi bekleyemiyorum. Ön, bu akşam paylaşacağım olan resimde ön sislerimiz, şey parklarımız beyaz. Oğlum burası çok soğuk Eko. Park lambaları beyaz. Onlar sarı geliyor yurt dışından ama çarşambaya geliyor. Ben pazartesi günü yola çıkacağım. Artık bir Karadeniz yapma vakti geldi.
Yusuf!
Ee, Karadeniz vakti geldi. Pazartesi günü yolculuk var.
Hadi Yusuf.
Yarım gidiyorum. Bir yanım eksik gidiyorum. Yapacak bir şey yok kanka, hayırlısı be. Bura çok soğuk. Dondum anasını satayım, dondum.
Siz nereye gideceksiniz abi? Nereye gideceksiniz?
Keseceğim Bahadır abi, kurbanım Ordu'da abi, hazır. Niye yurt dışından geliyor? Kanka burada.
Ben de senin servisçi miyim kardeşim?
Burada yok. O yüzden yurt dışından geliyor.
Tamam ben gidiyorum kardeşim. Yusuf haydi.
Cumali abi kurbanım Ordu'da abi ya. Ama burada da pazartesi günü kesmeyi düşünüyorum abi, sıkıntı yok. Pazartesi keseceğim. Çok güzel olacak arkadaşlar. Akşam oturduk, akşam olmasını bekliyoruz.
İlk seferimiz şimdi heyecanı kalmıyor. Neyin heyecanı kalmıyor? Door stopları değişecek. Her şey yavaş yavaş ya. Diyorum ya, yarım kaldı. Bir yanımız eksik gideceğiz buralardan. Ama artık yeter, yola çıkayım. Allah razı olsun abi. Kardeşim Almanya kırk sekiz mola verdi. Yani yirmi dört saat mola. Yavuz Ballı. Onlara de ki balım. On, yabancıların Tanju Akdoğan'ı yok. Canlar oturduk, akşam olmasını bekliyoruz ya. Selamünaleyküm. Hop.
Bu adamlar dinen en iyi sen anlar mısın?
Ne?
Bu adamlar dinen en iyi sen anlar mısın?
Ben bunların dilini anlamam. Onlara de ki Selim abi yabancıların da yabancıların da Tanju
Ya, ya bırak ya.
Сколько процентов?
Akdoğan'ı yok.
Сто?
Kral ben anlamıyorum.
Patron bu.
Сто процентов.
Film.
Процент, процент сколько? Блядь.
Az ben sizi baş başa bırakayım. Ben gidiyorum.
Yüz diyor.
Dayı onu çizmesen iyi.
Yüzde yüz.
<laughs> İz bırakmasan iyi.
Да не рисуй ты просто.
Ha üç üç. üç.
Процент, üç.
üç numara numara üç numara nasıl yazılıyor? <laughs> Tiri tiri. One two three.
Сколько процентов стекла затемненные?
Semyon camın yüzdesi nedir? He, yüzde yetmiş beş. yetmiş beş. Dur. Okut bana dayı.
пятьдесят.
Yok lan yüzde. Yüzde yüz.
Сто процентов?
Evet.
Да? Ну, я говорю, сто процентов.
Heh. Vallahi reis.
Тикток?
TikTok.
Тикток?
El salla.
Да?
El el. El salla.
Брат?
Dur. Bir dakika, öyle değil. Bay bay bay. Ha, adam adam.
Мадам, мадам.
Adam adam. Güzel, beğendin?
Güzel, güzel.
Çok güzel.
Ну, так, çok güzel.
Fifi fifi.
Ну, номер, фифи, иди сюда.
Fifi fifi.
Номер, иди сюда.
Number. Geliyorum, bekle.
Ремарка, номер.
Ye ye. Tamam gel.
Шифер, ну. шесть ноль шесть.
altı yüz altı.
Ну, шесть ноль шесть. Комплект.
Ha, yazı yazıyor.
He. Tamam, benim de on altı elli iki. Gel gel. Gel.
Что ты гель?
Gel gel.
Volvo güzel.
Номер-то yok.
Tamam gel gel ben sana şimdi anlatacağım derdim gel.
Номер yok
Bak bak bekle bak. Bak. Dur sileyim şunu ellerimle. Bak Tanju Akdoğan.
Хорошо.
Heh bir daha söyle. Tanju Akdoğan. Bak plaka Tanju Akdoğan Bursa Ordu.
А, Бурсу, а.
He Bursa Ordu. Helal. Oo, helal sana. Arkası şu an üstünde yok ki plakası. Arka he, arkasına tarif bak.
Просто номера у него нахуй.
T
Этот регион.
He.
Эти нахуй, Т А, вот видишь, Т А, ну, а, ну, вот.
Ee, hangimizinki güzelmiş diyeceğim, plakanın plakalığı düşmüş.
Но. Ну, чё, чё как?
Neyse.
Neyisi düşmüş.
Güzel.
Bu, bu otuz dört olarak, bu otuz dört olarak
He okey okey.
Трабусто?
çek.
Э.
Abi.
Bu, arkadaş.
otuz dört olarak.
Bu yurt dışı değil abi, bu Türk arabası.
Hadi.
He.
Трабусто?
İsveç.
Ключи.
Bu. He. Bahadır Öztürk Antep Antep çak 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 Antep.
Покажи. Так покажи. Ключи покажи.
Şu an ya bağlı değil o.
Ключи покажи.
Şu an yanmıyor ama. Ulan Bahadır abi niye bağlamıyorsun?
Что ты тут, блядь?
<laughs> Bağlı değil.
А, проблема? Да, блядь, там нихуя. Можно?
Şu an pro gel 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 sıkıntı yok.
Ну-ка, телефони меня.
Arabanın arkası. Şşş, Bahadır abi.
Жопа пятьсот сороковая была видна.
He. Bahadır abi ayıp sana, niye bağlamadın çakarları?
Ави, дай залезть.
Burada problem yaşatıyorsun. Dayımın arabada. Şşş, yalnız bu ne geçiyordu lan? Gir gir. Şşş. Ulan ayakkabıyla mı bastın Allah seni? Dayı bu manita. Şşş, giril giril. Giril miydi lan? Ha? <laughs> Giril herhalde dayım da ha. Şşş, çapkın ha.
Abi benim yine çektirmiyor.
Aa, yakışır. Yanıyor kardeşim çarşım. Bekliyoruz abi. Ha.
Телевизор?
Telsiz.
Телевизор var.
Tele var, hepsi var. Fırın var, televizyon, buzdolabı. Oo. Şuraya ayakkabıyla basmasın. Bura Rusça konuşuyorlar dayım. Ben ne anlarım abi? Emin Emin abi ben ne anlarım Rusçadan abi? Ha? Biliyorum ya ibni. Ca Adam bağırınca anlıyor mu? Anlıyor anlıyor. <laughs>
А? Сделай фото.
Tamam.